Merhaba arkadaşlar. Az önce part iki çek, yani part iki olması lazımdı. on beş dakikayı geçir, geçirmiştik çünkü maalesef ki. Şimdi üç, beş, yedi yaptık. üç, beş, yedi. Evet. Yapmış bulunuyoruz. Evet. Şimdi beş, üç diye gidecek bir. Ben de şu bir, iki, şöyle üç, dört, beş oldu. Bu deliğin içinden geçiriyoruz ve bu şekilde yapıyoruz. Oluşuyor bu arada. Hiç korkmayın, böyle büzüşür falan diye korkmayın. Şimdi üçe geldik. Son yani bir, iki, üç, üç. Bu şekilde oluştu. Artık yani birazcık hızlı gitmek zorundayım. Part üç olsun istemiyorum. Lütfen birazcık hızlı olmaya çalışacağım. Kızmayın. Yani detaylı yapmayı ben de çok isterdim ama yani ben normal video şeyinden çektiğim için yani ben daha yeniyim abonelikte. Yo yani şeyde. O yüzden böyle yapıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bitti. Sonucumuz bu şekilde oldu. Daha fazlası için beni takip etmeyi, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Öptüm, bay bay.